Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bedavaya beş bin cevher alacağız ya da dört bin cevher olması lazım. Bunu nereden alıyoruz? V I P seviyesinden alıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar yüz üç gen takımımız hakkında biraz görünümüne falan bakacağız. Şampiyonlar Ligi etkinliğinden bakacağız ve FIFA'da gelebilecek olan etkinliklerle ilgili yani bakalım, fikirlerimizi falan paylaşalım. Ve haftalık görevleri tamamlayıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. İlk olarak tersten başlayalım arkadaşlar. Haftanın görevlerini tamamladık. Ve bu görevlerden şu puanlarımızı bir kez alalım. Direkt V I P puanımızı on dördüncü seviye falan herhalde yükseltecek. Gerçekten çok çok güzel olacak gibi ve harika oldu. beş bin cevher, iki yüz elli bin jeton ve artı yüzde yüz on altı jeton avantajı bize çok çok katkı sunacak ki beş bin jeton, beş bin cevher gerçekten bizim için çok kullanışlı olacak. Şu anki jeton sayımız, e, cevher sayımız dokuz bin yetmiş, jeton sayımız ise dört milyon sekiz yüz on iki bin. Mağaza paketlerinden şunları alalım arkadaşlar. Günlük görevleri tamamlayıp neler yapabileceğimize hep birlikte karar verelim. Şimdi arkadaşlar haftalık görevleri tamamen tamamladım. Buradan bakalım nasıl bir ödül falan gelecek. Onu da merakla bekliyorum. Şimdi arkadaşlar şunları tamamlayalım. Beceri oyununu tamamladık. on gol attık. Hepsini tamamladık. Arkadaşlar yüz üç gen takımı ve Şampiyonlar Ligi etkinliği hakkında biraz konuşacağız. Şampiyonlar Ligi etkinliğini şöyle söyleyeyim. Ee, açıkçası çok uğraştırıcı buldum. Benim sınav haftama denk geldi. Çok fazla oynayamadım. Ve gereksiz buldum arkadaşlar. O kadar e, mesela Van Dijk'ı almak için çok çok fazla süre harcamanız lazım. Malum ben de okuyorum arkadaşlar. O kadar zaman ayıramam bir oyuna. Çok çok fazla zaman gereksinimi gerektiren bir şey. O kadar zamanım yok benim. Ama oyunu katanlar var. Bu da gerçekten onların başarısı diyorum. Haftalık ödüllerimizi alalım. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi etkinliğine bakalım ne kadar puan toplamışım. Buradan Potomon'la sağ bek Hugo Mayo geldi. Çok da iyi bir şey geldi söylenemez. Zaten üç tane oyuncu falan açmış idim. Çeyrek finale bakalım. Çeyrek finalde arkadaşlar benim topladığım puan şimdi size göstereceğim. Ee, neredesin? Evet, topladığım puan benim muhtemelen bin iki yüz. Evet, bin beş yüz altmış sekiz puan toplamışım. Arkadaşlar neden bu kadar az? Çünkü oynamadım neredeyse. Yani gene sınav haftam olmasına rağmen iyi zaman ayırdım ama yani bir oyunda çok çok zaman ayırmak istiyorsanız baya baya uğraşmanız lazım. Ben de bu kadar zaman ayıramayacağım için şöyle bir şey yaptım. Şurada da ödüllerin hangilerini aldık? beş yüz bin jetonu aldık. Seçkin iki tane UEFA Avrupa Ligi oyuncusu. Bir tane daha seçkin alıp bu şekilde sonlandırdık. Şu eleme biletini alacaktım aslında ama arkadaşlar haftayı bekleyeceğim. Hafta ne olur? Belki yetmiş milyonluk, yetmiş T L'lik şu eleme biletini alabilirim. Bu konuda emin değilim. Sizler arkadaşlar Şampiyonlar Ligi etkinliğinde kaç puan toplamışsınız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi gelelim ee, takımımıza. Takımımızda neler var neler yok hep birlikte bakalım. Arkadaşlar şu an kadromda eksik olan kısmı söyleyeceğim. Şu an orta saham çok çok iyi. doksan beş doksan beş. Sol bek pozisyona bir Oyuncuya ihtiyacım var. Özür diliyorum bu arada. Veya sağ kanatta Messi'nin yerine oynatabileceğim bir oyuncu. E, Messi'den daha iyi kimi bulabilirim bilmiyorum ama e, gerçekten iyi oyuncuya ihtiyacım var. Şu Forrest'ın özellikleri efsane değil mi? Şut özelliği çok çok kötü. Onun dışında harbiden Forrest abi sprint hızlıymış. Yani şut gücünü falan yapabilsem var ya efsane olur. Ya ona biraz buz falan bassam mı ya acaba? Şu an emin değilim ama ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şu an arkadaşlar beceri geliştiricisinde hangi oyuncu geliştireceğimize bakalım. Uçma. Bak kaleci Milano. Arkadaşlar özellikleri yani iyi ama hani e, benim oynadığım turnuvada biraz yetersiz buldum. Nedenini bilmiyorum. Rakipler mi çok iyi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ya bundan ötürü biraz şikayetçi, şikayetçiyim yani. Şikayetçi değilim desem yalan olur. Yani yüz üçgen takımım gerçekten pırıl pırıl. Şu an Zanetti'yi yükseltmeye devam edeceğim. Ee, çalıştır diyelim bakalım Zanetti nasıl bir seviyeye gelebilecek ki? Aslında Zanetti'ye yani Hummels basılır. doksan iki gen yapayım ya Zanetti'yi. Şurada işime yaramayan oyuncular kim? Varan var. Aç dedim. Mathieu var. Onu da aç dedim. Yani gerçekten bunlar şu an için bana hiç yaramıyor. Şu an bayağı daha var. Yani bakıyorum da fazlasıyla bak. Kyle Walker'ı basmayacağım şimdi için. Zaten değerinin de biraz açıkçası aşırı uçlarda olduğunu düşünüyorum. Şu şampiyonlar etkinliğindeki oyuncuları da aslında basabilirim ama şu konuda da pek emin değilim. Biraz daha aşağılara inelim bakalım. Basabileceğimiz başka ne var? Çok fazla bir şey de gözükmüyor. Yani Zanetti doksan iki gen artık yapmak istiyorum. Çünkü kullandığım bir oyuncu. Bakalım ya buradan ne kadar ihtiyacımız var? Bayağı var aslında ya. Euro Berisha'yı da verelim. Dante'yi vereceğim şimdi. O da gitsin. Yani çünkü Zanetti, Moreno da gitsin. Bartra'yı vermeyeceğim. Bir tane daha Dante'm var. Dante'yi sana gene vereyim. Feda olsun sana diyorum. Ve artı dört yüz yirmi sekiz bini verdik ve doksan iki gende Zanetti gerçekten işimize çok yarayacak. Ee, kadromda en sevdiğim oyunculardan bir tanesi bu arada. Bunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar biraz lig puanlarımızı harcayalım. yüz üç gen takımında eksik bir şey. Evet, stoperde Nesta ve Zanetti. Bir de sol beki. Onları da iyi yaptığım takdirde bence işler yoluna girecektir. Şimdi arkadaşlar mağazada şöyle yetmiş liralık bir paket daha vardı. Aslında bu da iyi bir paket ama şu an onlara gerçekten hiç uğraşamayacağım. Hmm, daha mantıklı düşünüp iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi beceri nerede? Lig beceri X P değil, lig geliştirici. Evet, bunları alacağım. Bunlar işime yarayacak. Buradan kaptan gelme ihtimali beni çok çok mutlu eder. Yakında da sadece beceri alacağım arkadaşlar. Çünkü e, takım genini oynayacağım ya ben artık bu saatten sonra. Çünkü inanılmaz derecede e, artık rakipler zor. Artık ben karşı atak modunda çok çok üst sıraları hedefliyorum. O yüzden e, muhtemelen Şampiyonlar Ligi etkinliğinde kendime hedef bir oyuncu belirlemeyeceğim. Sadece ve sadece alacağım şeyler beceri boost olacak veya jeton olacak. Bunları da dengeli bir şekilde, tutarlı bir şekilde devam ettirmeye çalışacağım arkadaşlar. X P de alabilirim. Antrenman X P'si falan. Kaptan gene geldi. Güzel oldu. altı yüz altı yüz lig puanlarımızı iyi verdik ha bu arada. Bunu da belirteyim. Bir yetenek avına da bakalım. Yetenek avındaki konum ne? Evet, bu kontrada buradan bir şey geldi. Peki geliştirebileceğimiz oyuncu var mı şu an için? Pek gözükmüyor. Şimdi gelelim yetenek avına. Arkadaşlar yetenek avına baktık baktık baktık. Burada neler var? Şimdi Serie A'yı bir daha başlatalım. Bakın Serie A'dan dört bin beş yüz kırk yedi puanım var ve Serie A'dan gelebilecek oyuncuları merak ediyorum. Bakalım ne geldi bize. Yani Zapata gelmedi. Sağ kanattan seksen Siano geldi. Zapata gelse bile alamayacağım çünkü çok çok pahalı. Şu an için pek de yani kullanabileceğim bir şeydi. Çünkü orada Mbappe var. Biraz daha düşürmeye devam edelim. Haftanın takımı var. Arkadaşlar çok kararsız kaldığım bir durum var. Bunu şimdiden size söyleyeyim. Mesela e, Donnarumma, Tot Donnarumma ile, yani Tot dedim, haftanın oyuncusu Donnarumma ile acaba e, benim kalecim Viano arasında ne kadar fark var? Bir ona göz atalım. Yani gerçekten Viano şeyin daha iyi olduğunu düşünüyorum Donnarumma'nın. Şimdi bir değiştir kısmına gittiğimiz zaman hep birlikte göreceğiz ki arkadaşlar şu özelliklerde artı on gen özellik farkı olmasına rağmen gerçekten yani o kadar uçuk bir fark da herhalde yok gibi ya. Emin değilim ama yani sizlerin fikirleri nedir? Ben bir FIFA Range'den bakacağım. doksan beşli kartları hangisi ise onu kullanacağım gibi. E, doksan beşli kalecin çok çok iyi ama yani Donnarumma'da kullanılır gibi diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.